Biraz burayı biraz derinleştirmek istiyorum. Çünkü e, bu kanalı takip edenler e, doğal olarak burada bir ruhsal yolculuk da yolun kadar nasıl <laughs> konuşuyorsun'u takip ediyorlar. E, ve bir taraftan da tabii ki e, yani zihin ötesi terapi ayağında işin e, psikolojik kısmı ile ilgili de tabii ki rehberlik verdiğim için o alanda da ciddi bir gözlem ve hem kişisel gözlem hem de danışanlarımdan aldığım geri dönüşlerle e, devamlı aslında geliştirdiğim bir alan, büyüttüğüm, beslediğim bir alan. Çok şükür. <laughs> E, şimdi burada yakaladığım şey şu, son dönemde e, dediğim gibi arkadaşlarımla da gözlemlediğim. Yani şunu sordum, biz neyi yanlış yapıyoruz? Çünkü bir şey yanlış. Yani bu kadar hırpalanmak, bu kadar dönem dönem çok tükenmişlikler görüyorum. Hepimiz geçiyoruz bu tükenmişliklerden. Dediğim gibi bu dönem, e, bu güneş tutulması hepimiz için e, tutunduklarımızdan evet bıraktırıyor bizi, özgürleştirecek. Ama işte bu tutunduklarımıza ne kadar tutunuyoruz? E, <laughs> o yüzden o yara bandı açılırken ne kadar acıyacak <laughs> ya da o yara bandı bizi ben ne kadar kolaylıkla ayıracak ve bizi nasıl iyileştirecek? Aslında böyle bir şey. E, işle ilgili zorluklar birçoğumuzun başında şu dönem. Finans olarak gerçekten çok zor bir dönemeçten dönüyoruz. <laughs> Umarım dönüyoruz. <laughs> E, dönmek iyi geldi şu an çünkü <laughs> uzun bir yolculuk olmasını umuyorum. E, o dönemeçten dönerken evet, işle ilgili finansal konularda ciddi bir e, yara bandından öte <laughs> bir ağda bandı etkisi son dönem birçoğumuzun üzerinde var. E sonra ilişkiler, e, birçok ayrılıklar yaşanıyor. Çünkü stresler çok yüksek. Çünkü zihinler o kadar dolu ki e, düşünceler bombardıman şeklinde geliyor. Böyle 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 tık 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 tık. E şimdi orada düşünceler, orada akıl bir şeyler söylüyor. Şüpheleri var, kaygıları var. E çok da doğru çünkü yaşanmışlıklar var. Yine mi canım yanacak? Ee, ya da yine mi hata yapacağım gibi gibi bir sürü şeyin içinde yine özünde kendinden memnun olmayan, kendine yetemeyen, kendini tam olarak sevemeyen e, ve kendinden kendini tam olarak açığa çıkarmamış, kendini özgürce ortaya koymamış insanın e, acı yolculuğuna dönüyor hayat şu son dönemde. Şimdi burada e, yine mi canım yanacak kısmında e, aklın Sorular o kadar yerindeydi ki kendi kişisel yolculuğumda, özellikle şu son birkaç gündür yaşadığım derin farkındalıklar e, ve acı <laughs> tecrübeler e, artık e, kalbim yetemiyordu. <laughs> Çünkü kalbim bir süredir evet, devam, devam, hadi yapabiliriz, evet sevebiliriz, her şey çok güzel, her şey harika. Çünkü kalp böyle bir şey. <laughs> E, kalp sonsuzca genişliyor. Bir evren kadar genişliyor gerçekten. Belki daha fazla, bilmiyorum. Ee, o alanın içinde o kadar güzel ki hani kalp alanında olmak muhteşem bir şey. Bitimsiz bir mutluluk. Ee, ruha dokunmanın en kolay yolu, ruha ulaşmanın, gerçekten de ulaşmanın en kolay yolu. Ee, ama yıpranıyor, yoruluyor. <laughs> Ee, ve bir de böyle üzerine <laughs> üstüne böyle şey gibi, e, kaymaklı ekmek kadayıfı gibi böyle analitik bir zihin yapısındaysanız <laughs> benim gibi olay çok katmanlı ve karmaşık bir hale gelebiliyor. <laughs> Çünkü bir yanınız böyle o romantik bitmek bilmez o aşk pınarı böyle doluyor, taşıyor, doluyor, taşıyor, doluyor, taşıyor. Ama diğer taraftan da o analitik ve gerçekten haklı olan akıl da diyor ki hayır ya bak şunlar şunlar oldu, bak bunlar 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 var. Daha ne kadar, daha ne kadar, daha ne kadar yaralayacaksın kendini. Ee, şimdi aslında en önemli kısmın bura olduğunu, yolculukta, hayatımızda en önemli kısmın bura olduğunu görüyorum. Aklın ve kalbin gerçekten dengede olması ya da aklın ve kalbin bir arada buluşması. Ee, orası gerçekten çok önemli ve çok kritik.